Tabii ki tarihi alan, turistik açısından da çok iyi olur yani. 15 senedir burası, bu dükkanlar kapalı yani, iş görmüyor yani.
Her yer viraneydi. Artık kimse esnaf falan durmuyordu. Gelen geçen olmuyordu.
Burası İstanbul'un en büyük ikinci külliyesi. Arkamda gördüğünüz dükkanlarsa 464 yıllık külliye tarihinin bir parçası. İşte yıllardır kullanılmayan bu alanlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla yeniden hayat bulacak.
Proje konusu olan ticari birimler farklı dönemlerde ve 1950 yılı onarımlarında özellikle özgün iç mekan dokusunun önemli bir kısmını yitirmiştir. Biz buraya çalışmalara başladığımız zaman ilk etapta onaylı restorasyon projesine göre yapının özgün biçimine uygun olmayan kısımlar yapıdan uzaklaştırılmıştır.
Süleymaniye Camii'nin doğusunda 35 adet, güneydoğusunda 18 adet olmak üzere toplamda 53 adet dükkanın restorasyon imalatlarına başladık, devam ediyoruz.
30 senedir buralardayız. Bırakın insan geçmesini, nefes bile alınmıyor.
2022 yılının ilk çeyreğinde bitmesi planlanmaktadır. Bittiği zaman da tarihi yarımadanın tam ortasında yerli ve yabancı turistlere hizmet veren çok canlı bir sokak olacak.
Tarihi hamam var. Burası zaten cami başlı başına tarihi. Sokak canlı olur yani en azından turizme de faydası olur, ülkemize de faydası olur, İstanbul'a faydası olur.